Alacağımız sevaplar bunlar gibidir. Canı gönülden sabaha kadar yatmayın demiyorum ama en iyi, en azından bir namaz kılarak, mesela akrabalara telefondan para gönderebiliriz. Şimdi basitleşmiş, fakirlere gider gitmez hemen bir E F T falan yapabiliriz. Ondan sonra telefon açalım. En azılı bize karşı düşman olan akrabamıza veya yabancıya. Selamun aleyküm hacı abi. Bana seyretti. Kurban nasılsın, iyi misin? Ya hakkını helal et. Vallahi ben senden özür diliyorum. Ben haksızım kardeşim, sen haklısın. Hocam olur mu ya? O zaten haksız ya şimdi. Hem malımı gasp etmiş hem de diyorsun ki böyle böyle. Doğrudur baba. Doğrudur da sen eğer sevap almak istiyorsan bu şekilde yaparsın. İstemiyorsa zaten aramazsın. Ama en azından akrabalarımızı arayalım ya. Sıla-i Rahm, bak misal söyledim az önce. Hoca kabire gittikten sonra vallahi söylediklerim tamamı doğru çıktı ya. Keşke ben yapsaydım dememek için şimdiden duyarlı olmamız gerekiyor. Evet. Ve la ila kati rahmin ve ila la ila musbelin. Musbel de bu da mağrur, kibirli, gururlu kişi. Ve la ila aqin livalideyhi. Ana babasına isyan edenler. Ak, isyan. Ana babasına isyan eden. Ana babasına karşı gelen. Ana babasıyla konuşmayan. Ana babasına düşman. Allah Allah. Bu gece Cenab-ı Hak onlara iltifat etmez. Onların yüzüne bakmaz. Onların duasına iltifat etmez. Yani kabul etmez dualarını. Bu gece yapılan dua kusura bakma, sen ana babana karşı isyankarsın. Sen git bir ananı babanı gönlüne gir, ondan sonra evet bu konu başlı başına bir konudur. Evet. Ve la ila mudminil hamri. Mudmini hamrin. Evet, ne demek? Arapça bilen var mı içinizde? Osman hocam söylemesin. Ne demek mudmini hamr?
Hamur içki.
Hamr içki doğrudur. Yani sürekli şaraba evet devam eden, muttali, sürekli içiyor. Adam her gece bir iki kadeh indiriyor aşağıya. Yani içkiye, şaraba müptela olan, devam eden. Bunun da duasına iltifat etmez diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Evet. Bunları diyor Hazreti Ayşe anamız bana anlattı. Daha sonra bana müsaade eder misin? Ben bu gece ibadet edeceğim dedi. Ben de naam. Evet. Fidake ummi ve ebi ya Resulallah. Tabii ki annem babam sana feda olsun ya Resulallah dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. Namazı, namaza kalktı. Secdeye kapanıp uzun uzun Evet, bir müddet kaldı namazda. Endişelendim. Secdededir. Elimle yokladım. Elim ayağının altına dokununca kımıldadı. Ben de sevindim. Secdede şöyle niyaz ettiğini işittim. Allahümme a'udhu bi rıdake min sakatik ve bi muafatike min ukubetik ve a'udhu bike minke la uhsi senaen aleyk ente kema esneyte ala nefsik. Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyorum. Şanın yücedir. Sana yaptığım senayı senin kendine yaptığın senaya denk bulamıyorum. Sana övgü. Övgü, seni ben övemiyorum. Sen kendini övdüğün gibi ben seni övemiyorum ya Rabbi. Sana layık bir surette hamd etmekten acizim. Evet. Böyle bir takım dualar ettiğini ben e, gördüm diyor. Ve o şekilde bir notum daha var burada. E, rivayet edildiğine göre Berat gecesi şu salavatı yüz kere okuyan kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görme şerefine dolayısıyla şefaatine nail olur denilmektedir. Böyle bir rivayet vardır. Okuyalım. En az bir kere okuyalım. Zarar etmeyiz. Allahümme salli ala ruhi seyyidina
Allahümme salli ala ruhi seyyidina.